Selamun aleyküm. Sevgili dostlar, uzun zamandır arıza videosu çekemiyorduk. Şimdi bugün bir Dacia Duster'ımız geldi. Yeni kasa Duster. Aracın intercooler'dan turboya giden hortumlarından biri eriyor. Geçen hafta değiştirdik hortumu. Bu hafta yine eridi. Çok değişik bir arıza. Aracın yanına gideceğiz. Dün turbosuna baktırmıştık. Aracın yanına gideceğiz. Son gelişmeleri beraber takip edeceğiz. Ben de hiç gitmedim. İlk defa bugün bakacağım. Evet, şimdi mekanik ustalarımızın dükkanına geldik. Genç Emek Oto'ya. Duster'ımız burada. Hortum patladığı için yakıtı yakamıyor. Böyle isliyordu arkayı. Bu arada mesela şimdi bu araba da şantiyelerde çalışıyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi buna binen de mühendis. Buna da adam yine bak, kılıf bile yok arabada. Takmayın abi, gerek yok dedi. Bak kılıf bile yok. Şimdi buna binen de adam, bu da şantiyede biniyor. Neyse, aracımızın durumu bu. Hortumumuz değişmiş. Eriyen hortum bu ama eski hortum duruyor mu? Ona bir bakmam lazım. Eski hortumu bir sorayım. Normalde hortumumuz bu. Şuradan bir yerden patlıyordu. Üstünden çıkan eski boruyu gösterecektim. Kamera mı pis anlamadım da. Araba pis herhalde. Üstünden çıkan eski boruyu gösterecektim. Yani patlak yeri, eriyen yerini. Adam atmış. Daha doğrusu çırak, eleman atmış. Adam çalışsın. Aa, bizim öteki daz geldi. Ne oldu? Evet. Armağan'a git. Aynen, Armağan'a uğra. Ne diyecektim ya ben, ne anladım? Ha. Abi arabanın üstünden çıkan boruyu niye atıyorsun? Adam çalıştırmak çok zor. Yemin ederim ya. Kocaman usta ya. Abi üstünden çıkan tamam o boru patlak komple geri diyor. Ulan bu boru 3-4 parçadan oluşuyor. Diğer parçaları zaten kullanılabiliyor. Ayrıyetten de yani arabanın sahibi bir gelsin baksın nedir ne değildir. Abi arabandan çıkan parça bu. Bak bunu taktık, bunu değiştirdik. Vallahi çok zor ya, çok zor. Çok zor. Aslında çok basit de, çok basit de düşünmek zor. Düşünmek bizim insanımız düşünmüyor. Abi arabanın kontağı kapatıyorsun, şey yapmıyor, stop etmiyor bak. Frene basınca stop ediyor.
Uygun Oto Radyatöre geldik. Şimdi Uygun Radyatör'de Latif abinin yanındayız. Latif abi bizim intercooler'ımızı açmış.
İçinden çıkanlar bunlar.
Bu acaba neyin parçası? Hortum parçası o.
Yok, bu plastik bu da. Neyin plastiği?
Plastik.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim abi.
Baksana ta buraya nasıl yapışmış.
Evet.
Peteğin izleri buraya çıkmış bak şu an.
Bu kısmı turbodan çıktıktan sonraki yer mi?
Bu kısım mı?
Yani acaba hortum delindikten sonra hortumun dışına sardıkları bir parça içeri çekmiş olabilir mi?
Olabilir.
Ben bunu baştan söylemiştim.
Olabilir.
Evet, bunu baştan söylemiştim. Böyle yapmayalım diye. Evet.
Olabilir ama.
Ama intercooler'ımız tıkalı.
Tabii tabii kesinlikle tutar.
Ne yapacağız bunu abicim?
Kesinlikle temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz. Tamam abi. Ne kadar sürüyor temizliğimiz?
2 saat.
2 saat sürer. Yapacağımız işlem nasıl bir işlem oluyor? Video çekebilir miyiz bununla ilgili?
Onun için sana zaman ayıramam. İşin açığı.
Tamam. Tamam.
Çünkü elemanımın bir işi var. Onu bitirecek. Buna yoğunlaşacak. Onun için sana zaman ayırma şansım biraz.
Abi ne yapacağımızı kısaca anlatsan yeterli.
Bunun ilaçları var.
Evet.
İlacını dökeceğiz. Bunu kaynatacak. Bu içindeki zifti eriten bir ilaç.
Tamam.
Malzemeye hem zarar vermiyor.
Tamam.
Zifti eritiyor sadece.
Kurumu yakıyor, eritiyor.
Pırıl pırıl doluyor. Bunu temizledikten sonra ben sana bunun resmini atarım.
Tamam.
Buranın temizlenmiş halini resmini atarım.
Tamam, tamam oldu abicim. Ben zaten Sinan abilerin yanına gideceğim.
İster resim ister video.
Orada şey yaparız. Radyatör gelince bakarız.
Bak. Yok, burada ben sana Sinan abiye atarım zaten.
Tamam abicim. Tamam oğlum.
Resmini.
Sanayi ortamı baba. Allah. Intercooler'ımız temizlikten geldi.
La üç şeyle yersin. Bir ekmek küçük gibi yiyip karnını şişireceksin he.
Bende numarası yok Metin Usta'nın.
Bende de yok. Sakın Murat abi de vardır. Kardeş Latif Usta bir bak. Oo. Burada tazyik olmadığı için belki kardeş.
Ana lan.
Malzemeyi ısladın mı abi? Tertemiz oldu. Tertemiz dolaşıyor.
Serinledi.
<laughs>
Serinledi. Serinletti.
İçine bir soksan onu.
Yok kardeş, şu plastik görmesin.
Şurayı kapattığımızda şuradan da gelir mi?
Oradan gelir de buraya tazyik yetmiyor artık.
Sanki açılmıyor gibi.
Ya tazyik yetmiyor, nasıl açılmıyor?
Basınç mı yeterli değil diyorsun?
Tabi.
Siktir.
Nasıl bir şey?
Ya açıldı diyorsan tamam ya.
Herif bidonu patlat.
Vallahi abi bundan ötesi yok yani.
Tamam peki. Tamam usta.
Kardeş ta buraya ilaç.
Bunlar çok pahalı ya.
Gerekirse ne yap? Kapat usta, bir daha ilaç koy. Nasıl usta? Anladın mı?
Yok abi, ilaca gerek yok.
Çok iyi yaptım ya. Ben yaptım mı?
Traktör düzlediğim kartta yer var.
Seyfi, sen mi yapıyorsun abi diyor. Koyduğumuz yerde kalmıyor oğlum.
Radyatörümüzü aldık. 500 TL temizlik ücreti. Çok pahalı. Çok pahalı. Hayat pahalı. Sanayi güzel. Çocuklarınızı okutmayın. İlkokuldan sonra sanayiye verin. Bak çırak arıyor herkes. Mutlaka bu dediğimi dinleyin. Çocuğunuzun hayatını kurtarırsınız. Bunun yerini merak ediyordum.
Yeri biraz zor.
Turbo buradan basıyor. He, tamam aynen benim tahmin ettiğim gibi ya. Şurası erimiş. Turbo da sıkıştı. Buradan hava çıkamadı.
Patlayan kısım şura değil mi? Şuradaydı sanki patlayan kısım. Şurası değil miydi eski hortumda?
Eski hortumun şurası patlak. Ama şimdi ben sana söyleyeyim. Bu yine patlayabilir. Niye biliyor musun?
Yani
Sonuçta aşırı bir basınç oluyor araba. Aşırı basınç olmasının tek sebebi ne? Ya intercooler ya turbo, ikisinden biri yani. Intercooler'ü hallettik.
turboda bir şey yok dediler ama neyse bakalım bir. Intercooler'ın içinden parça çıktı. Buraya bir müdahale edil ya bilmiyorum, neyse Eray yapmadık dedi ama ya ben şey diye düşündüm. Buraya bir şey sardılar.
Hı hı.
O sardıkları malzeme içine bastı. Çekiyor çünkü buradan sürekli. Buraya doğru itiyor. Ben şu tarafı zannediyordum. Motora giriş kısmı burası. EFG turboya götürdük. Turbosunda hiçbir problem yok dedi. Şimdi o da intercooler tıkalı olabilir dedi. Şimdi intercooler tıkalı çıktı, yaptırdık. Bakacağız duruma. Bizim Renault'cu Jotec Renault Bülent abi aradım. Orhan abi aradım. Araba direkt Euro 6 mı diye sordu. Evet dedim, Euro 6 dedi.
Sadece bunlar da oluyor o zaman.
Intercooler dedi, isliyor dedi. Tıkanır, yine tıkanır o dedi. Ama ne kadar şimdi 175 bine gelmiş. Yani bu kadar kilometre gittiyse yine iyi bir sıkıntı. Çok bir sıkıntı değil aslında. Yani bu sökülüp temizlenebiliyor. Onu öğrendik.
Bu kadar daha götürmese de idare ettirir en azından.
Bakalım. Bakalım. Şey diye düşündük bir de. EGR'de açık kalıyor olabilir diye düşündük. Sence öyle bir şey olabilir mi?
Duman atıyor muydu araba? Duman atmıyor mu araba? Geç çalışma falan var mı?
Orhan abi şey dedi. EGR açık kalsa dedi lamba yakar dedi.
Hayır, duman atar, ne bileyim geç çalışma olur arabada. Araba tıkanır yani.
Onu bilmiyorum. Ben kullanmadığım için hiç binmedim ben bu arabayı. Aldığım gün kiraya verdim. Daha hiç kullanmadım arabayı. Şimdi aracın intercooler'ını bağladık. Antifrizini dolduruyoruz. Çalıştırıp havasını alacağız.
Biraz daha su koysana. Geldi. Tamam geldi, su geldi abi.
Geldi mi su?
O köpük köpük geliyor abi.
Tamam. Sadece üstünü tamamlıyoruz. Bitti işimiz. Doğru mudur? Ama bir şey diyeyim. Bu o zaman devirden bağımsız mı çalışıyor? Nasıl çalışıyor? Anlamadım ki.
Gözünü ister etsene.
Start stop'u kontrol ettirin mi? Bu niye devre dışı kaldı acaba? 174. Sinirlendim. Sıcaklık 52 derece yazıyor. Havaya bak. Yeter mi?
Bu niye ağzına kadar oldu?
Aşağı inecek oraya. Biraz daha aşağı inecek. Araba buradan girerse kimsenin suyuna tekrar vallahi gelemez.
Bir araca bir gaz verelim. Çok duman çıkartıyordu.
Bir dakika İsmail Bey.
Sen ne işin var burada? Ay Allah'ım, herkes mani ya. Şimdi intercooler yaptık. Araç teste gidecek birazdan. Ya sinirleniyorum abi. Vallahi sinirleniyorum. Bir şey yapmak da istemiyorum artık. Yeter ya. Vallahi sinirleniyorum ya. Temelli'ye gideceğim. Gitmeden önce kendim test edeyim dedim. Hava 50 derece. Gerçekten 50 derece. Şaka yapmıyorum yani, 50 derece. Vallahi katil edecek beni. Açıyorsunuz şunu, kapatmıyorsunuz ya. Vallahi artık var ya, hiçbir şeyim kalmadı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Şimdi durum bir özet geçeceğim. Aracımızı müşterimiz geç... Şunu bir ayarlayayım. Bu nasıl bir şey? Koltuk yukarıda, direksiyon aşağıda. Şuradan bir çıkalım. Şimdi aracımızı geçen... Oğlum. Aracımızı geçen hafta müşterimiz Amasya'dan gelirken, Amasya mıydı, Çorum muydu, neydi, bir yerden gelirken beni aradı. Dedi ki araçta intercooler'dan gelen bir hortum patladı. İşte aracın çekişi düştü. Siyah duman atıyor falan. Ya dedim oralarda müdahale etmeyelim. Ufak ufak gelin. Ankara'da gerekeni yaptıralım. Daha sonra müşterimiz gelmiş, patlayan hortumu bizim Genç Emek Oto'da değiştirmiş. Hatta araca bakım da yapmışlar. Sanırım aracın bakım tarihi 8. ayın 7'si olarak gözüküyordu. Yani yaklaşık bir hafta olmuş bakım yapılalı. Bakım yapıldıktan sonra şimdi bu arabada 2 tane 3 tane lamba yanıyordu buraya geldiğinde. Yani bakım yapıyorsunuz, bu arabanın lambalarını niye söndürmüyorsunuz? Dün arabanın hortum patlaktı. Müşterimiz dedi işte bu hortumu değiştirelim. Yarın da geleyim işte intercooler'ı takalım. Bir saat parçacıdan hortum bekledik. Neyse geldiler. Hortumu takıyor abi. Çırak, personel artık kendini usta diye tanımlıyor ama benim gözümde çırak tabii ki.
Ya da kalfa da olabilir. Neyse hortumu takıyor abi, üstünden çıkan hortumu çöpe at. Ya kardeşim bu hortum 2,5 milyar, tamam mı? Sen bunu niye çöpe atıyorsun? Sen bunu ben olmasam başka bir müşteri olsa o hortumu ona buldurur. Vallahi buldurur. Git getir kardeşim benim hortumu, ben nereden bileyim? Tamiri mi ettiniz, ne yaptınız, benim hortumumu getir diyecek belki. Adam ben hortumu çöpe attım abi. Yüzüme bakıyor böyle. Oğlum niye atıyorsun? Niye? Sen kime sordun? Yani adamlar da valla ben şimdi hissediyorum. Vallahi hissediyorum. Ustalar bir daha personeli bulamayacağı için hiçbir şey demiyorlar. Hiçbir şey demiyor. Dükkanda hani sigara içenini mi ararsın bilmem. Normalde var ya hayatta Sinan abi, Haydar abi falan böyle dükkanda usta sigara içecek. O var ya sigarayı gözünde söndürür bak, gözünde. Neyse onlar da bir şey yani yok, usta yok, çırak yok, personel yok, bulamıyorlar. Onlar da katlanıyor, idare edeceğiz bir şekilde. Hissediyorum yani, bunu hissediyorum, kendi çıkarımlarım. Neyse ya. Ya bana ne diyeceğim de denmiyor işte. Benim 15-20 senedir tanıdığım adamlar. Ben yani dükkanı ben bile benimsedim yani. Kendi dükkanımmış gibi görüyorum. Bir şeylere ben de yardımcı olmaya çalışıyorum ama çalışan adamların rol icabı sanki oradaymışçasına ne bileyim ya, böyle şeylere sinirliyim. Neyse biz şimdi arabamıza dönelim. Kendi yani yaşadığımız bu şeylerin, çırakların, personellerin, ustaların yaptığı sıkıntılardan ziyade kendi işimize dönelim. Aracımızın intercooler borusunu taktırdıktan sonra yani çok kuvvetli bir çekişi yok. Nedendir bilmiyorum. Ama çünkü ben bu arabayı hiç kullanmadım. Hiç kullanamadım. Arabanın çekişi de nasıldı bilmiyorum aslında. Ama çok böyle eski, bunların bir önceki kasası gibi çok kuvvetli bir çekişi yok. Euro 6'lar böyle diyorlar ama emin değilim. Yani böyle de olduğunu düşünmüyorum aslında. Egzozu mu tıkalı? Gerçi bunun partikül filtresi de iptal edildi. Bilemiyorum ama araçta şu anda gidişinde bir problem yok. Lambalarımızda herhangi bir arıza lambamız yanmıyor. Sanırım düzeldi. Fakat ben hayatımda ilk defa su soğutmalı bir intercooler gördüm. Havayla değil suyla soğuyor. Benim Renault'cu ustam dedi ki, ben direkt ona durumu anlattım. Araba Euro 6 mı dedi. Evet dedim. O intercooler dedi yine dedi kurum yapar dedi. Dolduruyor intercooler dedi. Euro 6'lar dedi. Neyden kaynaklı olduğunu o da bilmiyor. Hani neyden kaynaklı doluyor dedim. EGR açık kalıyor olabilir mi dedim. EGR açık kalsa lamba yakar dedi. Sorun EGR'de değilse neyden dolayı tıkandığını bilmiyorum ama geçen hafta intercooler'ı temizletmeden biz Hortumu değiştirmiştik. Hortum patladı yine. Hortumu eritti. Şimdi bu hafta intercooler'ı da temizledik. Hortumu da değiştirdik. Şimdi bakacağız. Eğer ki bu artık yine patlatırsa bu hortumu, sorun turboya gidiyor. Arabayı ben ilk geldiğimde aslında EFG Turbo İbrahim abiye göndermiştim. İbrahim abi baktı. Turboda bir problem yok dedi. Bunun intercooler'ı tıkalı olabilir dedi. Hakikaten dediği gibi de çıktı. Intercooler tıkalıymış. Temizlettik. İnşallah hortum tekrardan patlamaz ve başa dönmeyiz. Çünkü bugün çok uğraştık. Bayağı da yorulduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize dikkat edin.